Ama onların ne yaptıklarını anlatabilirsek, izah edebilirsek, yani geleceği kurmak için geçmişi iyi irdelemek gerekiyor. Onlar yoku var ettiler. Ee, arabada aynı şey konuşulur. Tekerlek bulunmasaydı bugün modern arabalar olmazdı. Ee, Trabzonspor'un çıkışıyla e, Türkiye'de ve dünyada ses getirmenin başlangıcını yapan iki değerli büyüğümü yakın zamanda kaybettik. Hep beraber kaybettik. Hepimiz üzgünüz. Ama onların yaptıklarını, çalışırken ne eziyetler çektiklerini bilen bir kişi olarak söylüyorum. Bunların belgesele dökülüp, dökülüp izah edilmesi gerekiyor. Biri e, kendini ölümüne çalışmaya verirken öteki zekasını, aklını kullanarak bu şehirde hizmette bulundu. Bunlar kolay iş değil. Mum ışık vermek için kendini yakar. Ama bunu da kimse bilmez. O acıyı çekerken bile çok büyük sabrı vardı. Sizlere Allah uzun ömür versin. Mekanı cennet olsun. Minnetle, saygıyla, rahmetle şimdiden anıyorum onu. Hoşça kal diyorum. Güle güle hocam.
Bugün buradan bunu ifade ettiğimiz zaman spor kamuoyunda bunu duyanlar belki hayretler içerisinde kalacaklar ama evet, dördü lig şampiyonluğu olmak üzere on altı kupalı bu kadar mütevazi bir insan, mütevazi bir hocamızı ebediyete uğurluyoruz.
İstanbul'dan burayı, Trabzon'u, Trabzonspor'u dört büyük yapan, biraz evvel hocalarımızın söylediği, uzaktan seyrettiğimiz ama hayranlıkla takip ettiğimiz bir süreci gençliğimde yaşadım. Ve Trabzonspor tarihini de iyi bildiğim için resimlere bakıyordum, bir şeyler okuyordum. Ahmet hocamızın kupa aldığında oyuncuların sırtında gezerken eşofmanın üstünde kasketi vardı. Benim çok dikkatimi çekti. Kaskete ben de meraklıyım, takıyordum. Bir gün müzede inşallah yer alırım dedim. Kupa alırsam kasket takacağım dedim. O gün kupayı alırken e, kasket de kulübede yanımdaydı.
Tamam.
Hocam hoş geldin.
Sağ ol. Ha, hocam da ne var? Sağ ol. Sağ ol. Allah sabır versin size. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.